Yürü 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 yürü.
İlk önceki zaman başlar bugün sizinle birlikte iyi arkadaş kötü arkadaş. Yanımızda Rüzgar'ın gemisi bir de Pro Gamer var.
O zaman hemen başlayalım.
Mesela böyle. Suda sokağa düşürürsünüz böyle.
Evet öyle.
Kaç kaç kaç.
Daha başlamadı, daha başlamadı. Dur lan, daha başlamadı. Lavı silin.
Kaç kaç. Orman yangını çıktı.
Başladı başladı.
Daha başlamadı anın. 20 saniye bekleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Evet, 20 saniye bekliyoruz.
Al.
10.
Al.
9.
Zırh al.
Ha, tamam. Bekliyorum.
Kaçıyorum.
Kaç?
Sayın.
19,
20, 19, 18,
Abi kural şöyle. Ben
17, 16,
17,
ölmeden oyunu bitirmeye çalışacağım.
15, 14,
15, 14,
Bir tane
13.
13.
içinizden saysınız.
Bu ne yapmış?
Bir tane arkadaşım beni oyunu bitirmeme yardım edecek. Diğeri de beni öldürmeye çalışacak.
Ben atladım.
Eğer kendisi öldürürse iyi arkadaş puan kazanıyor.
Sen nereye gittin?
Sudayım, kazma ver. Kazma, kazma çabuk.
Arkanda bu arada.
Vuramadım.
Veya şey ver. Kazma veya
Al al. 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 Çabuk suya atla. 20. Oo Bob, beklemen lazım.
20, 19,
20 saniye.
kazma gerek, kazma.
17, 16, 15, 14, 13.
Sen bir gel şuraya. Ha, o kadar da sayamazsın.
Hayır, kazma verme, şey ver. Kaplumbağa kaskı.
Oğlum hayır, denize gitme. Al şunu çabuk al.
Oğlum orada ben bir şey buldum, onu almam gerek.
Ha, onu ana kayın üstüne koy. O, kaç. <laughs>
Bir gel yanıma. Hüseyin.
Hayır oğlum, ona gitme, ona gitme, ona gitme. Boğulacaksın. Boğulacaksın.
Bana kaplumbağa kaskı ver.
Hayır hayır. Sen al şunu, al şunu.
Oğlum çabuk ver.
Attım yerde. Koş al. Yerde. Oğlum oraya gitme gitme, dinle beni. Gel gel buraya gel. Sana aşırı bir şey vereceğim. Biraz bir süren bitsin.
Çabuk çabuk. Odun versen odun.
5, 4, 3, 2, 1. Verdim.
Ha.
Bir dakika, yanlış vermişim. Pardon.
Bu arada ben sizi kaybettim.
Işınlanabiliyorsun.
Pardon, ne oldu?
Ben sizi kaybettim bu arada.
Işınlan ışınlan.
Lan nereden oluyor? Çek.
2, 1.
Zoom.
Verdim.
Zoom.
Ne verdin? Acele mi?
3, 2, 3, 2.
Hayır, daha güzel bir şey verdim.
Kim istiyor?
Ne verdin?
Kim istiyor?
Söylesene ne verdiğini.
Oh.
10, 9.
Kendisine ışınlandı.
Creeper koydu.
En öldüren puan kazansın.
Creeper tarafından diyor. Oğlum ne yaptın ya?
1-0.
Senin yüzünden. Gel.
Hayır,
Sen kazandın sen.
ben kazandım.
Evet.
Başka yere, Pro Gamer başka yere git.
Yeah.
Tamam gittim gittim. Işınlanım ben.
Işınlasanıza beni.
Bunun tarafından kaybediyorum. Ben de geleyim dur.
Düşünüyorum herkese.
Işınlan.
Sonra komutla.
Şimdi Pro Gamer kötü arkadaş. En korktuğum da bu.
Dur.
Evet.
Hadi ben kaçayım o zaman.
20.
Ben sillerimi hazırlamadım.
Gerek yok.
Yeter artık kendimi koru.
Bitti sıram, geliyorum geliyorum geliyorum. Easy peasy. Öldü. Öldü öldü. <laughs>
Nasıl?
Aya gittim. Neredesin? Nerede yoksun acaba?
Dur.
Yes.
1-1. Ben yine kötü arkadaşım.
1-1.
En iyi benden hain olur.
Direkt beni set yap.
En iyi benden hain olur bu arada.
Yok yok, bu sefer kazanacağız da. Ne sen crafting falan yapma, sadece kaç. Creeper koyuyor bu. Hemen başla, hemen başla.
Ölme.
Kuvvet verme.
Yok, o sana gerekecek.
Kuvvet kaç bari?
Şeyle koşuyor. Sen öldüremezsin, sen öldüremezsin.
Lan.
Direkt girdim.
Çok hızlı sayıyorsun sen, öyle olmaz. Sana çok güzel bir şey vereceğim. Kaç ondan.
Yes. <laughs>
Neredesin? Çok hızlısın bu arada. Ben seni bir kere kaybettim. Çabuk.
Işından.
Oy çok iyi, çok iyi.
Ölüyorum.
Gel benim yanıma gel.
Geliyorum.
Çekil. Çabuk gir gir gir. Yap TNT koy, TNT koy. Deliye bak.
Yes. <laughs>
Onun içine bir sürü TNT koydum. Girdin mi?
Tamam gel.
Allah'a emanet ol.
Gel gel.
Şşş. Alo.
Ne yapacağız? Hazır mısın?
Hayır, ilk önce Nether'a gitmemiz gerek.
3 2 1.
End'e gitmeden önce. Kural öyle.
Öldürdüm hepsini. Köpüle.
Alo, şimdi şeye gitmemiz gerek. Nether'a. End'e sonra.
Oğlum direktman gidebiliyorsun. Git. Bunu nasıl becerdi? Nasıl deldi burayı? Gir çabuk gir.
Hayır, öyle bir kural var.
Oğlum girebiliyorsun.
Süren bitti ama bekleyeceğim abi.
<coughs> Girsene kardeş. Ya ben gidiyorum ya.
Oğlum Nether portalını yap çabuk.
Ben gittim abi.
Aslanı kaldık. Ben sana iyilik yapayım mı?
Yiyecek bu ay yam yam.
Oo! Hoppala yapayım. İyi misiniz?
Ama hepsi öl. Aa!
Yeah!
Hangi deli kırdı?
Öldürdüm, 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 öldürdüm.
Hangi deli obsidyeni kırdı?
Bu ne oğlum, laf olduk. Abi nasıl ya?
Beni yanınıza çağırsanıza.
Ama ölmüştü, hepsini öldürmüşler.
2-1 son puanım benim. Ben iyi arkadaş oluyorum da.
Ya bitiremezsin ki, ben bu sefer çok kötü yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Beni yanınıza TP edebilir misiniz?
Evet.
Pro Gamer arıyor.
Ben alıyorum. Bekleyin arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Komut bloğunun yerleri.
Artık bir istediğimizi alalım. Yani.
Dur ben buradayım, gelin.
Tamam.
Boom.
Ne yapıyorsun?
Yerde başladık.
Ama ben başlamadım.
Nerede?
Bana odun at.
Ben senin netherite set yapacağım.
Nerede?
Neredesin?
Kaçıyorum. Işınlan bana.
Neredesin?
Olsun. Aha gördüm. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba.
Sen görme.
Gördüm oğlum, yanındayım şu anda.
Zıplama verme.
Ha? Yo, onu ileride vereceğim ya, hemen bitiyor.
Dur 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 dur. Dur dur.
Sen kendine misin ışınlanıyorsun?
Al şu kaskı. Kaskı al kaskı. Kaskı al.
Oo! Hayır ya. 20. Hayır, öyle hızlı almak yok.
Dur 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 dur. Dur sana güçlüğünü de vereyim. Dur. Ben sana full netherite set yapacağım.
Basılı tutacaksın.
Al.
Aa! Ne yapabilirim? Nerede? Ha. Şurada yüzüyor, şurada yüzüyor.
Dur dur dur. Pantolonu pantolonu.
Gel gel gel.
Giydim pantolonu.
Aa! Boşu boşuna kullanıyorum.
Al botu al. Botu al. Suyun ortasında bot. Al al. Şurada bot. Burada var. Giy.
Uf, yanlışlıkla vurdum ya 20.
Gel gel gel. Çık karaya.
Gel buraya.
Çık karaya dur.
Gel gel gel.
Sana pantolonu da vereyim. Artık basını kazanacaksın.
Enchant.
Başarım yok, başarım yok.
Enchant verseydin. Bir dahakine kılıç var olur mu?
Oo!
Bedrocker. Önümdeki Bedrocker.
Çık.
Dur dur dur. Sana kılıcımı vereyim.
Bana çat.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sen deneyeceğim bunu. Denedim.
Gel.
Yemek ver.
Ben sana kılıç vereyim.
Yemek ver. Yemek. Hayır.
20.
17 9 8 7 6 4
Çabuk ekmek ver.
Sana 64 balık.
3 2
Ekmek yemek. Ekmek.
Ekmek tamam.
1.
Ne?
Nereye attı lan?
Aldın mı? Arkanda. Arkanda koş.
Aldım. Bitti 20. Tamam şu an bir şey yapmayacağım. Hadi.
Dur sana balık vereyim yani.
Ekmek ekmek.
Balık vereyim.
Bakalım yapabilecekler mi?
Ye, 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 ye. Ye.
Kaç verdin lan?
250. <laughs> Artık 250 verdim.
Tamam canı gitmiyor artık.
Canım mı gitmiyor?
Yenilenme ver, yenilenme.
Sana 64 ekmek veriyorum.
Yenilenme ver. Yenilenme.
Al al.
Ekmek mi verdi?
Ya envanterimi sildi.
Esasını çocuk çıkamadı havuzdan.
Evet. Deniz deniz. Deniz.
Yenilenme var. Ver bak.
Tamam.
Üstüme atıp patlayacaksın orada bak. Veya süt.
Su mu?
Süt.
Süt yerine süt yazdım.
Sen git. Sen git.
Artık sen benim sinirim bozdun. Zıpladığın anda uçacaksınız değil mi?
Zıplama dur. Zıplama. Zıplama. Dur.
Zıpladığın anda uçacaksın.
Dur sütü atayım. Verdiği zaman.
Aldım.
Hayır.
Hayır.
Ah. Gitti mi?
Ya.
Ha.
Her şey sildi.
Ben sana vereyim. Bir tane netherite kazma var. Hakan. Gidiyor gidiyor gidiyor. Çok çok. Tamam.
Tamam ya, şu an böyle olsun. Yani çok vermedim aslında zıpladım. <gasps> Atladı. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3.
Aynı yere düş.
Hayır ya, 2. 1, 0.
Altına su koydun mu?
Evet, suya düştü.
Bana enchantlanmış şey ver.
Zıpladı. Sürem de bitti benim. Ulan ya.
Sana dur şöyle bir şey yapayım.
Bana tekrar süt ver.
Sana
Verme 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 verme.
Evet.
1, 0. Ya easy peasy bitti. Bu kadar basit abi.
Nerede o?
İyi uçuşlar dileriz efendim. Bu kadar.
Şimdi 2-2.
Arkadaşlar görüşürüz.
2.
Bay bay.